Bizim maddi gücümüz, gücümüz çok olmadığı için büyük medyalarda bize yer verilmiyor. Biz de e, gücümüzün yettiği oranda eş, dost, samimi bulduğumuz yerel gazetelere, televizyonlara gidiyoruz, rica ediyoruz. Bizi de gösterin, bize de yer verin diye. Siz de teşekkür ederiz. Bizi yakın buldunuz. Kabul ettiniz bizim önerimizi. Biz de çalışmalarımızı e, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Vatan Partisi yönetimde kamuculuğu öne çıkarıyor. Ve ülke gelirlerini kamu yararına harcamak için çalışıyor. Ve bu çalışmalarında e, tek yerel yönetimlerle dert çok büyük. Yerel yönetimlerle olmayacağını iyi görüyoruz biz. Bu düşüncelerimizin hayata geçmesi için e, devlet iktidarının elimizde olması lazım. İktidarda olmamız lazım. Onun da koşulları geldi. Çünkü dünya değişiyor. Bizim bildiğimiz eski dünya gibi değil. Asya'dan yeni bir uygarlık yükseliyor. Yeni bir gelişmeler oluyor. Avrupa'ya ve Amerika yüzyıllarca dünyayı, fakir ülkeleri sömürerek oraların kaynaklarını kendi ülkelerine harcadı ve halkını besledi, büyüttü, geliştirdi, gelir düzeyini yükseltti. Geri ülkelerde en alt seviyede e, çok yoksul durumda kaldı. Ama şimdi bakıyoruz bu yüzyılda Hindistan, Çin, Rusya büyük bir yükselme gösteriyor. Buluşlar orada, gelişmeler orada, sanayi orada ve kardeşlik de orada. Buna Türkiye'yi, İran'ı, Irak'ı, Pakistan'ı, Hindistan, onu da söyledim, eklediğimiz zaman zaten ekleniyor. Doğuda bir birlik kuruluyor. Bunlar Avrupa'nın sömürüsünden usandığı için kendi aralarında, kendi paralarıyla ticaretlerini geliştirmeye çalışıyorlar. Ve bu ticaretini geliştirmesi Avrupa ülkelerinin ekonomisini daraltıyor, çökmesine neden oluyor. Ve görüyoruz bugün televizyonda Amerikan halkı ayağa kalkıyor. Amerika'nın halkının gelir düzeyi düşmeye başladı. Amerika ben dünyanın jandarmasıyım diyor. Dünyanın her tarafına gemilerini, askerlerini gönderiyor. Trilyonlarca para harcıyor. Amerikan halkı diyor ki benim sokakta yatan milyonlarım var diyor. E, işsiz insanlarım var diyor. E, altyapı çökmüş diyor. Burayı harca diyor. Ve son aylarda takip ediyoruz. Şeye e, Rusya ile savaşan Ukrayna'ya yetmiş milyar dolar bütçeden para ayırdığını söyledi.
Ukrayna.
Ee, Amerikan Devlet Başkanı, meclis kabul etmedi. Ukrayna, Rusya diyor ki benim diyor savaştığım Ukrayna değil diyor. Ben yirmi ülkeyle savaşıyorum diyor. Bu savaştığı ülkelere bakıyoruz. Kim? Ee, Avrupa ülkeleri, Amerika ülkeleri ve şey pardon Amerika yani NATO'nun önde gelen parası olan ülkeler. Ve bu ülkelerin de ekonomisi çöktü. Baktığımız zaman Avrupa halkı ayaklandı. Amerika halkı ayakta. Ee, İsrail'in Filistin'i, Gazze'yi yok etmesi dünyayı değiştirdi. Dünyanın gözünü açtı. Ve evvel hiç oraya bakmayan dünya ülkeleri Amerika içerisinde dahi yüzde elli Filistin halkı haklı diyor. Filistin'e bizim paramız gitmesin diyor. Avrupa halkları Filistin'i destekliyor. Bizler İslam ülkeleri, biz onlardan biraz daha geri kaldık. Güney Amerika, <clears throat> e, Güney pardon Güney Amerika ülkeleri falan diğer ülkeler de ayağa kalkmış durumda. Filistin dünyaya örnek oldu. Bizim için emperyalizme karşı savaşan bir ülke, dünyanın bayrağı oldu. Ve biz bu ezilen ülkeler olarak bir araya geleceğiz. Ülkemizi hem ticaretten bu ülkelerle ticaretimizi geliştireceğiz, ekonomimizi geliştireceğiz e, ve e, Avrupa'nın sömürüsünden de kurtulacağız. Bizim başımıza NATO'ya girdik, girdik gireli. Bizim özgürlüğümüz elimizden alındı. Öyle bir anlaşmalar imzaladılar ki bizim sanayimizi gelişmesini engellediler. Sen uçak yapamazsın dediler. Sen araba yapamazsın dediler. Sen tarım ülkesisin dediler. Bize binlerce uçağı iki dolara verdiler tanesini. Tank verdiler. Ama onun en küçük bir parçasını yüz katına, bin katına vererek bizi engellediler.
Efendim Asım Bulur, e, Vatan Partisi Kocasinan Belediye Başkan adayıyım. E şimdi e, tabii Erdoğan hocam güzel konuşmalar yaptı. Biz Kayseri için ne yapabiliriz? Ben Koca Sinan için ne yapabilirim? Şimdi Koca Sinan'da e, yani belediyeler biliyorsunuz e, kamu, kamuya hizmet için kurulmuştur. Kamu yararına işler yapar ama bugün baktığımız zaman kamu yararına hiçbir iş yoktur. E bizim partimiz iktidara geldiğince büyük şehirleri kaldıracaktır. Büyük şehirler şöyledir. Yani biz Koca Sinan, Melik Gazi falan biz oraya bağlıyız. Ya ayrı iş yapıyoruz ama oraya bağlıyız. İstikrar içinde, ya şimdi şöyle söyleyeyim, Türkiye'de, Kayseri'yi araştırmadım. Türkiye'de e, AK Parti iktidarından önce üç yüz elli bin insana sosyal yardım yapılıyor. Bugün gelmişiz iki bin yirmi dört yılına altı milyon küsür insana sosyal yardım yapılıyor ya. Biz bu sosyal yardım yapana kadar bu paraları bu insanlara yiyecek içecek olarak, belediye olarak, kamu olarak, aile bakanlıkları olarak verene kadar ne yapacağız? Bu, biz bu insanlara mantar üretin diyeceğiz. Yani üreticilik öğreteceğiz. Efendim, tarım politikası. E biz eskiden küçükken şöyle denirdi, yani ilkokulda okurduk. Türkiye tarımla, e, tarımdan başka bir şey olmayan, dünyada da yedi ülkeden biriydi. E, tarımla ilgili çalışmaları yapacağız. Şimdi sosyal adaleti getireceğiz. Herkese eşit davranacağız. Biz e, mahallelerdeki yani muhtarlıklar e, ve halkla, halk meclisleriyle beraber belediye başkanı olduğum zaman halk meclisleriyle, yani aşağıdan yukarıya kadar her türlü insanla belediyeyi yöneteceğiz inşallah. Bunun için çabalıyoruz, bunun için varız.